Baba Vanga'nın 2024'e dair kehanetleri ortaya çıktı. Her sene kehanetleriyle gündem olan Baba Vanga'nın 2024 için dünyayı bekleyen felaket tahminleri duyanlarda şok etkisi yarattı. İşte o kehanetler. Videoya başlamadan önce bu içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup beğenerek bize destek olabilirsiniz. Baba Vanga'nın daha önce Çernobil nükleer faciasını, Prenses Diana'nın ölümünü, 11 Eylül saldırılarını ve Brexit'i öngördüğü iddia edilmişti. 12 yaşında görme yetisini kaybetmiş ve öngörüleriyle ünlenmiş olan Baba Vanga'nın öngörülerinin %85 oranında doğru olduğu ileri sürülüyor. Kör kahinin geleceği 5079 yılına kadar tahmin ettiğine inanılıyor. 1 numara. Küresel ekonomik kriz. Baba Vanga, 2024 yılında küresel ekonomiyi etkileyecek büyük bir ekonomik kriz olacağını tahmin etti. Bu krizin, artan borç seviyeleri, jeopolitik gerilimler ve ekonomik gücün batıdan doğuya kayması gibi birçok faktör tarafından tetikleneceğini öngördü. 2 numara. Kanserin tedavisi bulunacak. Baba Vanga, 2024'ün kanser için mucizevi bir tedavinin keşfedileceği ve sonunda insanlığı bu yıkıcı hastalıktan kurtaracağı yıl olacağını da tahminleri arasında yerini aldı. 3 numara. Küresel ısınma felaketi. Baba Vanga, küresel ısınmanın da etkisiyle 2024 yılında yıkıcı hava olaylarının ve doğal afetlerin olacağını, kasırga, yangın ve sellerin sayısının artacağını belirten Baba Vanga, bu olaylarda büyük can kayıpları olacağını aktardı. Kahin, ayrıca Pasifik kıyıları bölgesinde önemli hasara ve can kaybına neden olacak büyük bir deprem olacağını da söyledi. 4 numara. Siber saldırılar. Baba Vanga, 2024 yılında siber saldırılarda önemli bir artış olacağını tahmin etti. Bilgisayar korsanlarının daha sofistike hale geleceği ve elektrik şebekeleri, su arıtma tesisleri gibi kritik altyapıları hedef alacağı konusunda uyardı. Bu saldırılar potansiyel olarak yaygın bir kesintiye ve kaosa neden olabileceği gibi ulusal güvenlik için de bir tehdit oluşturabileceğini söyledi. 5 numara. Uzaylılarla temas. Günümüzde birçok ülkeden görüldüğü iddia edilen UFO gibi uzay araçları dünyanın gündeminde. Baba Vanga, insanlığın önümüzdeki 200 yıl içinde uzaylılarla temas kuracağını tahmin etti.